Günümüzde kalp hastalıklarının bir numaralı sebebi sandığınız şey olmayabilir. Bir kalp cerrahı olan arkadaşım Dr. Philip Ovadia'yı aradım ve açık kalp ameliyatlarında bu probleme rastlayıp rastlamadığını sordum. Ve bana neredeyse her ameliyatta kalbin çevresinde bir tür iç organ yağı, visseral yağ bulunduğunu söyledi. Bu yağın özelliği doğrudan kalp kasına ve damarlara temas etmesidir. Yani bu yağdan kaynaklanan iltihap vücutta başka bir yere gitmeden önce doğrudan kalbe ulaşır. Peki bu yağ tabakasının sebebi nedir? Tüm bu hikayenin kilit noktası insülindir. Eğer insülin seviyeniz yüksekse vücudunuzda ciddi yağlanma olur ve kilo almaya başlarsınız. İnsülin düşük olduğunda ise tam tersi olur. Kilo verir ve özellikle kalp çevresindeki yağlardan kurtulursunuz. Kalp çevresindeki bu yağlanma, insülin direnci denen durumla doğrudan ilgilidir. Basitçe açıklamak gerekirse, insülin reseptörleri artık insülini kabul etmez. İşte bu insülin direncidir. Peki bu durumda yağ nereye gider? Yağ, karaciğerde birikerek yağlı karaciğer hastalığına, organlar etrafında birikerek visseral yağa dönüşür. Şimdi size insülin direnciniz olup olmadığını gösteren 7 belirti vereceğim. Birinci belirti, erkekseniz ve bel çevreniz 102 santimetreden fazlaysa büyük olasılıkla insülin direnciniz vardır. Kadınsanız ve bel çevreniz 88 santimetreyi aşıyorsa sizde de insülin direnci olabilir. İkinci belirti, koltuk altı veya kasık gibi bölgelerde deri renginin koyulaşması veya et benleri oluşması insülin direncine işaret eder. Üçüncü belirti, trigliserit seviyeniz yüksekse veya HDL seviyeniz düşükse insülin direncinden şüphelenin. Dördüncü belirti, kilo vermekte zorlanıyorsanız bu da insülin direncinin göstergesi olabilir. Son belirti, uzun süre yemek yemeden duramıyorsanız, oruç sizin için zorlayıcıysa bu insülin direncine işaret eder. Ama bu bizi daha büyük bir soruya götürüyor. İnsülin direncine ne sebep olur? Patates, makarna, ekmek, kahvaltılık gevrekler, krakerler gibi nişastalı yiyecekler bunda rol oynar. Kesinlikle bunların arasında fruktoz listenin en üstünde yer alır. Ancak başka nedenler de vardır. Stres ya da kronik uyku sorunları, örneğin uyku apnesi gibi ya da sadece yeterince uyuyamamak da insülin direncine zemin hazırlar. İşte bu yüzden insanlar uyuyamadıklarında ya da stres altındayken abur cubura veya şekere yönelir. Ama bilmeniz gereken bir diğer büyük insülin direnci sebebi daha var, tohum yağları. Evet, tohum yağları. Bazı insanlar omega 6 yağ asitlerinin gerekli olduğunu söyler ki bu doğrudur.
Ancak birçok çalışma bu yağların oksidasyonuna hiç bakmaz. Bu omega 6 yağları oksijen, ısı ve ışığa karşı son derece hassastır. Ama dikkat ettiniz mi? Bu tohum yağları üretildikten sonra uzun süre buzdolabında bile saklanmadan raflarda kalabiliyor. Peki bunu nasıl başarıyorlar? Bu endüstriyel tohum yağları yüksek ısıyla işlenir, içinde benzin bileşeni olan hekzan gibi kimyasallar kullanılır. Ve siz bu yağları tükettiğinizde hücrelerinize yerleşir ve yaklaşık 1,5 yıl boyunca orada kalır. Bu da hücre yüzeyindeki insülin reseptörlerinin zarar görmesinin başlıca nedenlerinden biridir. Üstelik ortalama bir insanın günlük kalorilerinin %25 ila %30'u bu yağlardan gelmektedir. Bir kişi ketojenik ya da düşük karbonhidratlı diyete geçiyor, şeker ve nişasta tüketmiyor, kendini daha iyi hissediyor. Ancak iltihapları azalmıyor olabilir, kalp sorunları düzelmiyor olabilir ve belki de hala insülin direncini kıramıyor olabilir. Çünkü ketojenik diyet düşük karbonhidratlıdır ama düşük tohum yağı içeren bir diyet değildir. Ama kitabımı okursanız ketojenik diyetin sağlıklı versiyonundan bahsediyorum. Burada kaliteli içeriklerle hazırlanmış bir düşük karbonhidrat diyeti kastediyorum. Tereyağı, iç yağı, belki Hindistan cevizi yağıyla yemek pişirmek. Zeytinyağı kullanmak, tohum yağı değil. Kalp hastalıklarının temel nedenlerinden biri epikardiyal yağdır. Bu yağ esas olarak şeker, nişasta ve özellikle de tohum yağlarının birleşiminden oluşur. Yani tüm bunları bir araya getirdiğinizde ortaya aşırı işlenmiş gıdalar çıkar. Ancak iyi haber şu ki, bu yağdan kurtulmak için uygulanabilecek bazı hızlı yöntemler var. Birinci adım, tohum yağlarını hayatınızdan çıkarın. Yerine sağlıklı yağlar kullanın. İkinci olarak düşük karbonhidrat ve düşük nişastalı bir diyete geçin. Yani ketojenik diyete. Bu yağla ilgili ilginç bir başka şey de normal yağlardan farklı olmasıdır. Vücudun tam merkezindedir ve bej rengindedir. Görselde sarı gibi görünse de aslında bejdir. Bu da onun vücudun merkezinde olduğunu gösterir. Ancak bu yağ, kahverengi yağı da uyaran soğuk terapisi gibi yöntemlere çok iyi yanıt verir. Örneğin soğuk duş almak gibi. Soğuk suya daldırma tankları bu konuda oldukça etkilidir. İnsülin seviyesini düşürmenin en hızlı yollarından biridir. Çünkü asıl sorunu yaratan şey kronik insülin üretimidir. Bu yüzden insülin üretimini tetiklememek için yemekten kaçınırsak süreci hızla tersine çevirebiliriz. Bu nedenle günde 2 öğün öneriyorum. İlki öğle yemeği, ikincisi akşam yemeği. Kesinlikle ve kesinlikle atıştırmalık yok. Çünkü bu yağı yakma kabiliyetini en çok bozan şey atıştırmalıklardır.
Oysa bize bu normal bir alışkanlık gibi sunulmuştur. Yemek aralarında atıştırmalıyız inancı edinebileceğiniz en kötü alışkanlıktır. İlginç olan bir diğer konuysa yaptığınız egzersiz türünün önemli olmasıdır. Yani sadece bir seans yüksek yoğunluklu aralıklı antrenman bile insülin reseptörlerinizi belirgin şekilde daha duyarlı hale getirebilir. Bu yüzden egzersizi asla ihmal etmeyin. Yüksek yoğunluklu antrenmanlar, uzun mesafe koşu veya jogging gibi orta yoğunluklu egzersizlerden daha etkilidir. Çünkü orta tempolu uzun egzersizler sırasında kortizol seviyeleri yükselir. Size yardımcı olabilecek iki şeyden biri, elma sirkesini günde birkaç kez bir bardak su içinde bir yemek kaşığı olarak almaktır. Diğeri ise süreci hızlandırabilecek bir madde olan berberindir. Aralıklı oruç hakkında daha fazla detay öğrenmek için şu videoyu izlemeniz faydalı olacaktır.